E, doğadan gelen şifa maalesef bizlere öğretilmiyor. Şu yaşımdan sonra bunu öğrenmeye başladım. E, ve iyi ki de başladım. Çünkü gerçekten neden başladım? Çünkü ilaçların e, Kennedy e, tıp fakültelerinin eğitimine beslenmeyi dahil etmeye çalışıyor. Hatta et, e, yasayı çıkardı, edilecek şimdi şey yapılacak, e, eğitime entegre edilecek. Bunun ben çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Tıbbın en eksik tarafı e, full ağır kimyasal ilaçlar üzerine. Tabii ki kullanmamız gerekenler var. Gerektiğinde ondan da faydalanacağız. Bakın, sabit görüşlü olmamak gerekiyor. Ondan da faydalanacağız ama doğanın verdikleri binlerce yıldır gelen bir şey var. Hipokrat'tan gelen, bizim Anadolu'dan gelen Anadolu tıbbı çok çok eski, binlerce yıldır. Modern tıp daha henüz bilinmeden gelen e, şifa verme teknikleri. Aynı şekilde yine Uzak Doğu'da, Çin'den gelen, binlerce yıldır gelen insanların uyguladığı teknikler. Bu tekniklerin hepsi defalarca tecrübe edilmiş. Bunları öğrenmemek açıkçası salaklık. Bence tıp fakültelerinin eğitimine dahil edilmesi gereken şeyler. Neyse, bu genel bilgiyi vereyim çünkü bundan sonra bu minimalde de sizinle dersler yapacağız, göreceğiz. Peki ne var saf zeytinyağında? Polifenoller var. Hatta polifenol oranına baktırın deniyor ya.